İyi seyirler. Ay mis gibi turta yaptım. Ellerime sağlık ha. Ay acaba kızlar ne zaman gelecek merak ettim be. Umarım geç kalmamışımdır. Aha geldiler.
Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım.
Ne yapıyorsun kız? Vallahi seni özledim ha. Ben de seni çok özledim vallahi yani. <gasps> Senin o elindekiler ne? Ben sana bir şey alma demedim mi? Almadım, ufak tefek bir şey almış olabilirim. Zaten ben de duvara anlatıyordum. Neyse ya, bir tane olmasın böyle ha. Tamam tamam hadi içeriye geçelim. Ayakta kaldım ya. Ay doğru doğru hadi gel gidelim ya. Bak evi gezdireceğim sana daha. Mükemmel yaptım evimi. Oy mis gibi elmalı turta kokuyor. Bayılırım. Ellerine sağlık. Her şey çok güzel gözüküyor. Ellerine sağlık tekrardan. Hamaratım diyorum, inanmıyorsunuz. Neyse hadi gel içeri gidelim ya. Ayakta kaldık böyle. Hadi gel. Aşçı gibi kankam var be valla. Tabii Lisa, ne zannettin yani? Hamaratız. Evin cidden güzelmiş yani. Tam senlik yani. Çok ama çok bayıldım. Bayıldım. Yani zevkin güzeldir yani. Lisa kızlar geç kaldı ya. Bir şey mi oldu acaba? Ay bilmiyorum. Umarım geç kalmazlar. Ama gelirler ya. Değil mi? Umarım gelirler. Ayla artık gidelim, geç kaldık ya. Ay bir şey olmaz, daha bir sürü şey alacağız ya. Bak donut gördüm, bir sürü güzel donutlar şey var. Hem birazdan gideriz ya, ne olacak ki? Ay beni aksatıyor yemin ederim Ayla, hadi. Üf mükemmel bir tatlı gördüm, bir dakika onu alacağım. Acil de bitmesin de sonumuz yani, tatlı komasına gireceğiz artık senin yüzüne. Bunların güzelliklerine bakma sana ya, bundan insan hiç hasta olur mu? Ben zevkle yerim valla. Konuşmayı da unuttum ha.
Kime diyorum ben ya? Kurban oldum, geç kalacağız. Hadi hadi yani, hadi birazcık hızlı be.
Ay biraz az mı oldu ne? Neyse biraz daha alırız belki ya.
Gidiyor muyuz artık ya? Evet gidiyoruz. Hadi gel gidelim. Al eşyalarını. Allah'ım bu günleri bana gösterdiğin için çok teşekkür ederim ya Rabbim. Öf Selin, sen de abarttın ya.
Birileri yüzünden geç kalmasaydık şu an bu kapının önünde içeri girmiştik ya ama neyse.
Ama ne yapayım, tatlıyı çok seviyorum ve alıyorum. Aa kızlar geldi, ben hemen kapıyı açayım. Bekle Lisa, geliyorum. Ay geç kaldık vallahi Pelin ya. Kız nerede kaldın, sizi bekliyorduk. Anca geldik ya, bir şey olmaz. O elinizdekiler ne kızlar? Sorması ayıptır. Ya ben size kaç kere söylüyorum, bir şey alıp gelmeyin. Zaten her şey var. Toplayıp geliyorsunuz, beni de sinir ediyorsunuz. Geçin içeriye ya. Ha, biz kaçalım artık Pelin içeriye. Hoş geldiniz, anca geldiniz vallahi. Yani anca geldik, sorma ya. Elimizdekilerle birazcık zor oldu. Siz de mi aldınız bir şeyler? Pelin haşladı demek ikiniz de yani.
Hem de nasıl haşladı haşlamış yumurtaya döndük. Sorma ya.
Zaten kimse beni dinlemesin ki. Ben zaten duvara konuşuyorum. Geliyorlar bir sürü şey alıyorlar ya. Üf. Neyse masaya koyayım da sonra hallederim ya. Üf, boş ver. Ay oturmuşsunuz bakıyorum. Vallahi keyfimize bakıyoruz. Ay yorulmuşuz. Biz de sizi beklerken ağaç olmuştuk. Yani köklerimizi böyle uzatmıştık ormana. Hepsi ayranı sucu. Oradan pasta alıyor, oradan donut alıyor. Bıktım be. Her saniye duruyor duruyor tatlı alıyor. Bir de dinlemiyor ki beni. Ama sonunda gelebildik şükür yarabbim. Ayla birazcık öyle baş belası ya. Bir de bana diyene bak ya. Siz sanki çok normalsiniz. Oradaki ortamı tahmin bile edemiyorumdur. Ne kavga etmişsinizdir siz gelirken yani. Neyse kızlar, ben bir şey hazırlıyorum. Siz keyfinize bakın. Ay şuradaki mumları toplayayım bari. Bazen mumlar çok sinir, canımı sıkıyor. Ay burnum tıkalı.
Kendim gibi mükemmel turtamı götürmesem olmaz. Ben yaptım çünkü, haksız mıyım yani ya? O kadar emek veriyoruz değil mi? Ay buraya da bir şey koyulmuyor ya. Ne güzel waffle yapmışım. Bunu da kendi ellerimle yaptım. Ben o kadar hamaratım ki. Ben yardıma gideyim. Oha, ne ara hazırladın kız? Bu kadar elin hızlı mı be? Tabii canım, ne zannettim ben koskoca Pelin'im.
That I never would know. Treat me like white don't get me dirty.
Afiyet olsun herkese.
Çok Esma çok.
Buyurun dostlar buyurun, Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun.
Hadi artık kaldıralım, yemin ederim benim göbeğim şişti. Al benden de o kadar. Çok güzel olmuş her şey. Sen ne kadar güzel yemek yapıyorsun ya. Bu kadar kişi olmasın. İkişer ikişer yapalım. Ben kaçar. Ben de bırakıyorum. Gidiyorum senin yanına. Bay bay, size kolay gelsin.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Bize işi ne ara kilitlediler hiçbir fikrim yok vallahi Pelin. Yemin ederim onlar birazcık öyle. Baksana şunlara. Ne ara işi kilitlediler. Şu makineyi çalıştırmak da sıkıntı, baksana almıyor. Ama bugün çok güzel bir gün olacak kesin. Hadi gidelim, zaten işlerimiz bitmiş. Yuh, ne ara bitirdiniz? Bu ne hız? Siz ben normalsiniz he. Biz mi çok yavaşız? Evet lan, bu ne hız? İşte bahçem de böyle yani. Böyle düzenledik. Baya güzel oldu. Ay çok güzelmiş Pelin bahçen. Tam uyumalık, böyle kahve içmelik. Ay evet.
Kızlar bu Ayla uyumuş be. Ana harbi uyuyor kız Ayla. Harbi deneyeceğini hiç tahmin etmemiştim.
Işığı söndür uyu, üstünü ört sıkıca. Kurt yatağın yanında, kapar seni bir anda.
Ben kendime hemen bir şey alıp geliyorum, bekle. İşte bizim ailede her zaman böyle, baksana yani. Uykucu ya. Ama çok güzel uyuyor. Benim de uykum gelmedi desem yalan olur yani. Size kahve getirdim. Daha da ne yapıyorsunuz ya? Ne yapalım? Canım sıkıldı. Sanki kız isteme şeyi gibi oldu. Daha da ne yapıyorsunuz? Evet ya, öyle oldu. Aranızda tek evli olan benim, artık sıra sizde valla. Ay şunlara bak, Allah cezanızı versin. İnsan beni uyandırır. Kahve içiyorsunuz, bana uyandırmıyorsunuz. Ayıp, nasıl arkadaşsınız? Ay ama o gün öyle bir rezil olduk ki bize rezillik bitmiyor malum. Kızlar malum ha yavaş yavaş akşam oluyor, artık üstümüzü mü değiştirsek, pijamaya geçelim bence. Ay bence çok iyi fikir yani. Çok mantıklı. Hadi gidelim ikinci kata. Yani bizim odaya, kıyafet odamıza. Bence de çok iyi fikir. Bizi bekleyin. Çok güzel kombinlerle sizlerle olacağız. Hadi gidelim. Aynen. Pelin gel biz seninle bir şey hazırlayalım. Aa tamam olur, hadi gel gidelim. Gel biz de keyif çatalım bari ya. Aynen, hadi gel gidelim.
Çocuklar bir zahmet gelin artık ya. La havle. Şu yemin ederim çok severim noodle. Hadi gelin yiyelim. Yemekler bizden, sofrayı kaldırmak sizden. Hadi Lisa gidelim, bunlar kaldırsın bir zahmet. Aynen ya, o kadar kurduk. Allah, bize mi kaldı şimdi bunlar? Kızlar bence maske yapalım mı? Ne dersiniz? Güzel olur. Gel Pelin, biz getirelim maskeleri. Hadi gel gidelim o zaman ikinci kata. Bunlar güzel olur herhalde ya. Ne dersin? Yani olur, hadi gel gidelim anca. Pelin seninki niye farklı ya? Yetmedi mi? Evet ya, hepimiz yeşil olmuşuz, sen sarı. Pelin'in alerjisi var da. Evet ya, aloe vera'ya alerjim var.
Kızlar canım sıkıldı ya. Oyun mu oynasak? Aa, güzel olabilir. Ne oynayacağız ama anlayamadım. Patlıcan. Satlı ben, satlıcan. Ne bu be? Patlıcan. Zonglucan mı? Anlayamıyorum. Ses çok yüksek. Tamam, başka bir şey seçiyorum. Araba. Sarımsak, sarımsak, salıncak ne ya? Üf, bulamadım. Kesin hepsini bildim. Evet, hiçbir şey bilemeyerek kazandık biz. O kadar mı yapamadım ya? Çekil kız, sıra bende valla. Ay sesim kısıldı. Bismillah yani başladık. Oyuncak. Tamam mı? Somuncak. Oyuncak. Parfüm. Parfüm, parfüm. Yulan nasıl biliyor her şeyi? Ben duyamadım, çocuğa bak. Hile yapmasın bunlar. Şaşırıyorum çünkü. Nasıl oynadım hepsini bildim değil mi kesin? Çünkü biz ağız okumayı biliyorduk Ayla'nın. İkimiz yani biliyorduk. Aa, ben diyorum ne kadar iyi şey yaptınız. Ay benim çok uykum geldi, artık uyuyalım. Ay al benden de o kadar Pelin ya. Evet, gözlerim kapandı bile. Ayla, Selin, siz ikiniz Miray'ın odasında kalabilirsiniz. Miray yok, biz de Lisa'yla benim odamda kalırız. Olur, sorun olmaz. Hadi Allah rahatlık versin. Size de iyi uykular. Ay ama çok uykum geldi yani, biliyor musun? Gözlerim kapanıyor hatta. Odan bayağı güzelmiş ya. <clears throat> Yani birazcık pembe gelebilir ama zaten değiştireceğim odamı tekrardan. Ay o değil de benim çok uykum geldi. Ay benim de, hadi uyuyalım artık. İyi geceler.
Umarım canlarım kızlarla günümüzü... Konuşmayı unuttum ben. Umarım canlarım kızlar günü videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım da like atarsınız. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Pelin nereye kapatıyorsun? Biz de bir şey söyleyelim. Umarım like atarsınız. Hepimizin kanalına abone olmayı unutmayın. Evet canlarım. O kadar emek veriyoruz yani, değil mi? Ve Pelin 2000 yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.